Nilda Mobilya, Tezcan Sokak, No yirmi Taksim on iki, Siteler Ankara'da bulunuyor. Firmanın bilgilerini firma sahibi Hüseyin Doğan'dan aldık. Nilda Mobilya'dayız. Firmanın sahibi Hüseyin Bey yanımızda. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Hüseyin Bey, Nilda Mobilya'yı ne zaman kurdunuz efendim?
bin dokuz yüz doksan yedi senesinde kurdum ee, ama kendim bin dokuz yüz yetmiş birden beri faaliyette çalış, bu meslekte çalışıyorum. Kendi mesleğimi de doksan yedide kurup devam ettiriyorum. Vallahi ahşap üzerine her türlü, her çeşidini yapıyoruz. Genelde müşterilere dekorasyon olarak e, firmalar, iş yerleri, e, satış mağazalarıydı. Yani lokantalar, e, çok şeyler yaptık. Big Chef, o lokanta Ankara'daki şubelerini biz yaptık. Tempo şubelerini genelde ben yaptım. Şimdi yeni bir restoran daha işi yapıyorum, İtalyan. Armada'nın orada, ona devam ettiriyorum.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.
Teşekkür ederim.